Halime anne, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
E buyurun gelin içeri girelim.
Yok kızım, biz hiç geçmeyelim. Seni almaya geldik.
Nasıl almaya geldiniz?
Oo Halime Hanım hoş geldiniz. Buyurun buyurun içeri geçelim.
Yok dünürüm yok, hiç geçmeyelim. Müsaitseniz biz Selma gelinimi alıp akrabayı talika el öpmeye götüreceğiz. Onun için geldiydik.
Ne el öpmesi?
Bizim buralarda adettir. Nişanlanan kız nişanlandıktan sonra erkek tarafın el öpmesine gider.
Yani aslında tabii Taner'in de gelmesi gerekiyor ama malum o roketle uğraşıyor. Biz de dedik ki seni alalım, böyle kız kıza gidelim, sana da değişiklik olsun. Hı.
Ama ben hiç hazır değilim ki böyle gelmeyeyim ya.
Ama bir şey olmaz kızım.
Ha.
Sen hazırlanmana gerek yok. Tü tü tü, maşallah ay parçası gibisin. Hadi ceketini kap gel de adet yerini bulsun.
İyi tamam o zaman ben çantamı ceketimi alayım geliyorum hemen.
Hadi. Hadi bakalım.
Selma kızım. Bak bu benim Fatma abam. Anamın teyzesinin torunu. Yaşça büyük olduğundan biz ona aba deriz.
Çok memnun oldum.
Maşallah maşallah gelin kızın da pek güzelmiş Halime. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Sağ olasın ay abam. Allah senin torunları da göstersin inşallah.
Al kızım şu parayı al. Harçlık edersin.
Ay yok sağ olun ben istemem <laughs> teşekkür ederim.
Alsana kızım. Almazsan ayıp olur. Hadi tendir al koy cebine.
Tamam şey e, teşekkürler sağ olun.
Al al. Zaten daha çok toplayacağım böyle harçlık. <laughs> Onunla bize yemek ısmarlarsın. <laughs>
Ee, hadi bakalım kızım. Elinden bir kahve yap da bir kahve içelim.
Şey yapayım tabii mutfak ne tarafta?
Gel ben sana göstereyim şurada ileride.
Otur kızım sen. Gelin kızım kendi yapsın.
Ben yaparım tamam.
Hadi ellerin dert görmesin.
Boylu kız.
Maşallah maşallah. Yüz bin kere maşallah.
Kahve getirenlerin çok olsun kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Tekrardan eline sağlık.
Afiyet olsun.
Vallahi hiç kusura bakma. Biz buralardan geçtik. Sıra sende.
<laughs> İşte bunlar da benim emmimin kızının görümcesiyle bacısı.
Çok memnun oldum.
Gel bakayım kızım. Öyle perken veremedim. Al şu parayı koy cebine.
Ben artık almasam. Vallahi çok utanıyorum ben artık.
Al al, harçlık edersin. Utanacak ne var bunda kızım?
Hadi.
İyi tamam, madem gelenek alayım. Teşekkür ederim.
Koy cebine.
Hı. Vallahi zengin oldun ha.
Maşallah maşallah. Al kızım.
Alayım teyzem, al.
Oldu oldu. İşte şimdi tam olarak bir gederli gelini oldu.
Eh hadi gelin kızım. Bir kahve pişiriverdi. İçelim.
Kahve. Teyzem yanlış anlamazsan biz bugün bir buçuk saatte sekiz kahve içtik. Benim artık elim ayağım titriyor kafeinden. Yapmasak kahve.
Mutfakta elma var. Yıka da elma yiyelim o zaman.
Elma olur. Elma getireyim ben. Hemen yapayım.